Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hepiniz için güzel bir hafta olsun arkadaşlar. Sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Bakalım şu anda beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? Bu falı izleyen üzerine alınsın arkadaşlarım. İnşallah güzellikler de sizleri bulacak. Ve tabii ki izleyene özel kolektif bir açılım. Hem erkek takipçilerim hem bayan takipçilerim gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Yakın zaman falınız arkadaşlarım. Bakalım beni izleyenler 15 gün içerisinde neler yaşayacaklar? 15 günlük arkadaşlar kısa dönem kahve falınızdır. İnşallah ki güzellikler de birebir sizleri bulur. İyi olmayanları zaten kabul etmiyoruz biliyorsunuz ki. İyi olmayanları evrene gönderiyoruz. Hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Bakın şurada kocaman bir F harfi arkadaşlar. F harfi ve bunun önünde aslında bu F harfinin ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışan bir erkek. Resmen buna bakacağım diye adam iki büklüm kalmış. İkisi de erkek. Yani bu F harfli erkek ve bu karşısındaki yine erkek. Şimdi hemen oraya bir detaylıca bakalım arkadaşlarım. Şimdi bu F harfli erkek bu önündeki erkeğin istemediği bazı davranışlarda, istemediği bazı hareketlerde bulunmuş. Ve bu erkek de yazık onu sürekli gözetim altında tutarken ne yaptığını kontrol etmek için sürekli eğilir vaziyette. Yani acaba ne yapıyor? Acaba bir hata yapıyor mu? Ya da maddi olarak ne yapıyor? Ve tamamen kontrolü altına almış olan bu erkeği her zaman bir göz hapsinde tutmaya çalışıyor. Ve gerçekten iki büklüm olmuş artık. Yani artık bu sorumluluktan mı, üzüntüden mi bilemiyorum. Bu adamcağız yazık karşısında iki büklüm olmuş. Yalnız şöyle söyleyeyim. Evet, maddi açıdan zorlukların bulunduğu bir dönemdesiniz. Bunu zaten kabul ediyorum. Elinizden geleni de yapıyorsunuz. Ama dayanma gücünün sonunda olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Tabii ki siz bu zorluklarla boğuşurken çok kısa bir süre sonra bu zorlukların ben biteceğini, sıkıntılarınızın geride kalacağını söyleyebilirim. Çünkü bir miktar para bekliyorsunuz. Şimdi burada falınızdan anladığım kadarıyla çatınızın üzerinde dolaşan bir yağmur bulutu. Aslında bu bereketiyle sizin evinize yağacak arkadaşlar. Yani biraz daha, bir tık daha sanki böyle sabretmeniz gerekiyormuş gibi duruyor. Tabii ki su göz aydınlığıdır. Yani içinizdeki gamı, kasveti dağıtırcasına adeta hanenize sevinç haberleri üst üste gelecek. Tabii ki bu haberlerin birisi iş, Diğeri ise iş yerinizle alakalı ufak tefek değişimler söz konusu olabilir. Diğeri tamamen arkadaşlar sizin evinizle, hanenizle alakalı. Şimdi bu hayırlı haberlere ulaşıp siz hızla atağa geçeceksiniz. Ve bu hızlı atağa geçerken aslında pozitif enerjinizle bunu yapacağınız için sözleriniz bazı kişilere karşı pozitif enerjiyle de olacak. Yani aslında siz onları konuşmalarınızla bir etkiniz altında bırakacaksınız zaten. Şimdi şöyle baktığımızda şimdi böyle ılımanlığın hakim olacağı aşk hayatınızda sular istediğiniz yöne akmaya hazır. Zaten aile içinde çok fazla böyle uzayıp giden konular, anlaşmazlıklar var. Bugünlerin de geçeceğini bilerek davranmanız hayrınıza olacaktır. Neticede kimse kimsenin kalbini kırmazsa eğer yarın öbür gün birbirlerinizle konuşabilirsiniz arkadaşlar. Ama hani birisi kırıldıktan sonra bu daha zor oluyor. Tamiri daha zor oluyor. Tabii ki siz sakinliğinizi korursanız, empati yaparak düşünürseniz bu anlaşmazlıkların üstesinden geleceksiniz. Aile içinde istediğiniz zaten tek şey şu an itibariyle huzur çıkmış arkadaşlar. Tek istediğiniz huzur. Şimdi bu aralar çok sevdiğiniz birisinin doğum günü yaklaşıyor arkadaşlarım. Siz hediye almayı düşünüyorsunuz. Ama ne hediye alacağınızı bilemiyorsunuz. Yani çok kararsız kalmışsınız. Evet, internetten bakıyorsunuz, mağazaları dolaşıyorsunuz. Yani hem size hatırlatabilecek, hem böyle sizin bütçenize göre ama onu şaşırtabilecek bir hediye almayı planlıyorsunuz. Kafanızda birkaç bir şey var ama bu önümüzdeki birkaç gün içinde bunu tamamen netleştirip bu hediyeyi alacaksınız. Çünkü önümüzdeki günlerde bir doğum gününe katılacaksınız arkadaşlarım. Şimdi burada bir volkan ama patlamamış arkadaşlar. Şu anda patlamaya daha niyeti yokmuş gibi duruyor. Şimdi ufak bir meseleden dolayı bir tartışma çıkacak. Sizin dışınızda herkes aksine, aslında siz onlardan bekliyorsunuz çok büyük tepki vermelerini ama onlar sakinliklerini korurken siz daha büyük bir tepki vereceksiniz. Ve onlar amacına ulaşmış olacaklar. Çünkü onların da istediği zaten bu. Yani siz onlardan beklerken onlar tamamen sakin, sükunet içinde olacaklar. Ama siz bir şekilde patlayacaksınız ve çok sert bir tepki vereceksiniz arkadaşlar. İnsanların size karşı acımasız olduğunu, nankör olduklarını biliyorsunuz. Ve onların artık bu karakterleri olduğunu da biliyorsunuz. İyi bir dostsa iyidir, kötü bir dostsa aslında dost denmez. O da kötüdür arkadaşlar. Yani orta yolu yoktur. İyi iyidir, kötü kötüdür. Bunu ayırt edersek hiçbir zaman bizim kafamız karışmaz. Şimdi burada Domuz gibi bir insan. Kıskançlık içinde size böyle içten içen bazı şeyler beslemiş. Ama bu beslediği şeyler şöyle söyleyeyim. Size zararı dokunmayacak. Tamamen kendi kendine, yani sizi aslında o çok fazla gözünde büyütüyor. Sizin yaptığınız hiçbir şey yok. Ona karşı aldığınız hiçbir cephe yok. Ama o sürekli kafasında kuruyor, gece kuruyor, gündüz kuruyor. Sürekli kafasında bu tür şeyler. Ve kendi kendine aslında dolduruşa getiriyor. Sizin yaptığınız en ufacık bir şey yok. Ne yazık ki arkadaşlarım. Ve bu kişiyle zaten siz 15 günü bulmaz bile. Yani bir şekilde bir tartışma yaşanacak aranızda. Ve siz de tabii ki artık uğraşmak istemiyorsunuz ya bu tipli insanlarla. Gerçekten. Hani o onu demiş, bu bunu demiş, şu şunu yapmış, o öyle olmuş. Hayat o kadar kısa ki bunlara hiç gerek yok arkadaşlar. Ve uğraşmak istemiyorsunuz gerçekten. Şimdi sizi gölge gibi takip eden birisi var. Siz nereye? O sizin peşinizden. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Zaten sizi sosyal medyadan A'dan Z'ye her şeyinizi biliyor. Takip ediyor. Farklı bir hesaptan takip ediyor. Kendisi ara ara sizi takip ediyor. Siz bunun kesinlikle farkında olduğunuzu zannetmiyorum. Çünkü farkında olsanız havalara uçarsınız. Bu sizin ayrıldığınız eski kişi. Yani ex partneriniz, artık eşiniz mi, nişanlınız mı, sevgiliniz mi bilemiyorum. Sizi bir gölge gibi takip ediyor arkadaşlar. Bunu 2-3 defa tekrarlamış. 2-3 defa tekrarlamış. Ama bundan haberiniz yok diye tahmin ediyorum. Ama bilin ki o sizi takipte, hem sosyal medyadan hem de gerçekten fiziki olarak adım adım olmasa da uzaktan da sizi izliyor. Bu nereye kadar sürer? Yani demek ki büyük hata yapmış ki sizin karşınıza çıkıp konuşacak yüzü yok. Demek ki sizi arkadan ancak bu şekilde takip ediyor. Demek ki siz bazı şeyleri bitirmişsiniz ki hayatınıza kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Yani oturup artık kafasını taşa mı vuruyor, duvara mı vuruyor, nereye vuruyorsa vursun arkadaşlar. Birazcık da şu insanlar da aklını başına devşirmeleri lazım artık. Gerçekten. Kalp kırıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar, sonra özür dileriz kabul ederler oluyor. Niye efendim edelim? Niye özür dileyince edelim? Bunlar da böyle kafası gidiklerden arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz de bakalım nereye kadar. Şimdi burada çevrenizde sizin aslında çok sevdiğiniz, çok değer verdiğiniz, çok kıymet verdiğiniz, hani ne kadar çok maddi manevi sıkıntı yaşasanız da o kişiyi gördüğünüz andan itibaren her şeyden uzaklaştığınız, tamamen ruhunuzun dinlendiği, aslında çok güzel bir insandan hem dost hem arkadaş, belki kardeş, belki bir sevgili, aklınıza ne geliyorsa, belki bir baba, belki bir anne, onda her şeyi görüyorsunuz fazlasıyla. Ve inşallah ki o kişi sizin yanınızdan hiçbir zaman eksik olmasın. Hep hayatınızda olsun. Ve bunun için zaten siz çok çok dua ediyorsunuz. Ama bu sizin ikinizin yolu Çünkü o kişiyi her şey olarak görmüşsünüz. İkinizin yolu bir gün bitişecek arkadaşlar. Öyle ya da böyle. Hangi sebeple olursa olsun. Ama ikiniz de birbirinize değer verdiğiniz için o birbirinizi kaldırabilecek gücünüz var arkadaşlarım. İnşallah ki istediğiniz kişidir. Şimdi çabalarınızın karşılığını alacağınız belli belirsiz bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Belli belirsiz. Yani bir gün belliyken ikinci gün ortada bir yerde olacak. Aslında ne olduğu çok fazla belli olmadan siz de birazcık olurunu akışına bırakacaksınız. Çünkü çok böyle incik boncukla, ayrıntı, detayla şu anda kafanızı karıştırmak istemiyorsunuz açıkçası arkadaşlarım. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şöyle gösterelim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ay siz bir olayı kapattıkça böyle sanki o olayı açmaya çalışan insanlar var. Yani dallanmış, budaklanmış. Siz konuyu örtbas etmeye çalışıyorsunuz, kapatmaya çalışıyorsunuz. Onlar açmaya çalışıyorlar. Çok meraklı insanlar var etrafınızda. Dediğim gibi herkese dert anlatmakla ömür geçmez tabii ki. Herkes ayrı bir şey duymak istiyordur eminim. Ama sizin hayatınız daha sakinlik isteyen bir hayat. Daha böyle kafanızı dinlemeniz gereken bir dönem. Yaşınız kaç olursa olsun. Beni hangi yaşta izleyen arkadaşlarım, erkek ya da kadın takipçilerim varsa siz şuranızı ferah tutun. Bakın ferah tutun. Ve o güzel enerjilerinizle her sabah uyandığınızda yeni bir güne başlarken hep o güzellikleri çağırın. Olumsuz hiçbir şeyi düşünmeyin. Çünkü o sizin beyninizden oraya sinyal gidiyor arkadaşlar. Olumlu güzel şeyleri çağırın ki güzel şeyler olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Hoşça kalın.